Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Türk Telekom hız testi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Türk Telekom uygulamasına giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ alt köşede işlemler, hız testi ve başlat seçeneğine dokunuyorum. Şu anda hız testini yapıyor. Evet, indirme hızımız 52.3 megabit. Yükleme hızımız da 8.4 megabit olarak karşımıza çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.